Welcome everybody. This is good morning and also to the sun. And in all over Turkey, agriculture is very important, and Adana is one of the most important provinces for conducting agriculture in the country.
Dünya ısınıyor. Belli bir zaman içerisinde çok ciddi anlamda ciddi bir ısınmanın olacağından söz ediliyor. Şimdi Çukurova'ya baktığımız zaman Akdeniz iklimine sahip bir alan, ürün çeşitliliği açısından dünyanın en zengin ovalarından bir tanesi. Süreç içerisinde iklimin ısınmasıyla daha tropikal, daha sıcak iklime elverişli bir takım ürünlerin ortaya çıkması söz konusu. Yani bitki çeşitliliğini artık kısmen de değiştirmek zorundayız. Bu bize hem gelecek adına yarar sağlayacak hem de bugün ciddi miktarlarda dövizle ödediğimiz bitki çeşitlerini kendimiz yapma noktasında olacağız.
Yeah. <laughs>
So no need for the greenhouse. <laughs>
Strawberry.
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 Yes.
So by soilless culture, we avoid pests and diseases.
Banana var, ananas var, mango, papaya.
Papaya, yes.
Yeah.
Papaya.
That's in other location. Actually, you can see.
Tabii, tabii.